Selamlar herkese. Şöyle bir düşünelim. Hepimiz hayatta daha fazlasını istiyoruz, değil mi? Daha çok para, daha fazla başarı, daha çok mutluluk. Ama ya size desem ki tüm bunların kaynağı dışarıda aradığımız yerlerde değil de aslında tam da içimizdeyse. İşte bugün zenginliği kovalamayı bırakıp onu nasıl aktive edebileceğimizi konuşacağız. Şimdi zenginlik dediğimde aklınıza ilk ne geliyor? Şöyle bir durup düşünün. Muhtemelen bankadaki paralar, güzel bir ev, lüks bir araba falan filan. Yani hep dışarıdaki şeyler. Peki ya size asıl servetin, yani bütün bu sahip olduğumuz şeylerin çıkış noktasının o en derinlerde kendi zihnimizde olduğunu söylesem? İşte bakın, bu söz aslında bütün konunun özeti. Etrafınıza bir bakın, gördüğünüz her bina, dokunduğunuz her eşya, kazandığınız her bir lira, bunların hepsi en başta neydi biliyor musunuz? Sadece görünmez bir fikirdi. Evet, her şey bir düşünceyle başlıyor. Bu yeni bir şey de değil, binlerce yıllık kadim bir bilgelik aslında. O zaman gelin ilk adımla başlayalım. Burada bütün bakış açımızı kökten değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü varlık dışarıda biriktirdiğiniz bir şey değil. Aksine içinizde uyandırdığınız, aktive ettiğiniz bir bilinç durumu. İşte varlık bilinci dediğimiz kavram da tam olarak bu anlama geliyor. Odağı dış dünyadan, yani paradan, maldan, mülkten alıp hop tamamen içeriye, kendi inanç sistemimize, kendi enerjimize çeviriyoruz. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Para sadece bir sonuç. Asıl neden, yani her şeyin başladığı yer her zaman bizim zihnimiz. Şimdi bu iki zihniyet arasındaki devasa farkı daha net görelim. Eski kafa ne diyor? Varlık dışarıdadır, onu kovalamak zorundasın ve her şey koşullara bağlıdır. Ama yeni ilke bu denklemi tamamen tersine çeviriyor. Diyor ki, hayır, varlık içseldir, onu kovalama, aktive et, o zaten dışarıdaki koşulları kendisi yaratır. Yani olay avcı olmak değil, adeta bir mıknatısa dönüşmek.
Peki tamam, içsel enerji dedik ama bu enerji dış dünyayı nasıl oluyor da şekillendiriyor? İşte şimdi işin sırrına geliyoruz. O basit ama inanılmaz güçlü yaratım formülüne.
Şöyle hayal edin, aklınızdan geçen her düşünce evrene bir titreşim, bir sinyal gönderiyor. Bu, yaratmak istediğiniz şeyin adeta mimari projesi, ilk çizimi gibi. Yani zihniniz, durmaksızın çalışan ve gerçekliği şekillendiren çok güçlü bir enerji merkezi.
Ama düşünce tek başına yeterli değil. İşte tam bu noktada işin rengini değiştiren şey devreye giriyor. Duygu. Duygu, o çizdiğiniz projeyi hayata geçiren manyetik güçtür. Düşüncenize asıl yakıtı veren, onu harekete geçiren ve tam da o istediğiniz gerçekliği size doğru çeken bir mıknatıs gibi.
Yani anlıyoruz ki sadece bir şeyi aklımızdan geçirmek yetmiyor. Ne zaman ki o düşünceyi tutkulu bir duyguyla, sanki şimdiden olmuş gibi bir hisle birleştirirsiniz, işte o zaman bu bir düşünce olmaktan çıkıp sarsılmaz bir inanca dönüşüyor. Asıl yaratıcı güç de tam olarak bu birleşimde saklı.
Peki bu inançlar nerede depolanıyor ve hayatımızı nasıl yönetiyor? Hadi şimdi de hayatımızın otomatik pilotuna, yani bilinçaltımızın derinliklerine bir bakalım.
Bakın, bilinçaltı dediğimiz şey hayatımızı yöneten o devasa motordur. Biz farkında bile değilken kararlarımızın ve deneyimlerimizin çoğunu o yönetir. Ve buradaki en kilit, en inanılmaz nokta ne biliyor musunuz? Bilinçaltı hayalle gerçeği ayırt edemez. Onun için ikisi de aynıdır. Siz ona neyi tekrar tekrar beslerseniz onu sizin gerçeğiniz olarak programlar.
İşte bu zincirleme reaksiyonu iyi anlamak lazım. Zihniniz neyi görürse, bedeniniz onu gerçekmiş gibi deneyimlemeye başlar. Beden neyi deneyimlerse, enerji alanınızda tam olarak o frekansı dışarıya yayar. Gördünüz mü? Zihinsel bir imge işte böyle adım adım fiziksel gerçekliğe dönüşüyor.
Peki, güzel, teoriyi anladık. Ama bütün bunları pratiğe nasıl dökeceğiz? Günlük hayatımıza nasıl entegre edeceğiz? İşte şimdi bu ilkeleri kullanabileceğimiz pratik bir araç setine göz atalım.
Gerçekliğimizi yeniden şekillendirmek ve o varlık bilincini hayatımıza çekmek için aslında 3 tane çok basit ama bir o kadar da etkili adım var. Bunlar dikkatinizi odaklamak, uyumlu eyleme geçmek ve minnettarlığı geliştirmek. Gelin tek tek bakalım.
İlk adım, odaklanmak. Şöyle düşünün, dikkatiniz enerjinizin direksiyonu gibidir. Direksiyonu nereye çevirirseniz enerji de oraya gider. Siz yaratıcı gücünüzü nereye yönlendiriyorsanız orayı büyütürsünüz. Şimdi kendinize sorun, gün içinde daha çok eksikliğe mi odaklanıyorum yoksa bolluğa mı?
İkinci adımımız eylem. Düşünce ve duyguyla o içsel enerjiyi yarattık tamam ama onu fiziksel dünyaya bağlayan köprü nedir? Eylem. Bazen atacağınız ufacık bir adım bile o içsel enerjiyi topraklayarak hiç beklemediğiniz kadar büyük kapılar açabilir.
Ve üçüncü, belki de en güçlü adım, minnettarlık. Bakın, minnettarlık sadece teşekkür ederim demek gibi güzel bir duygu değildir. O, bilinçaltınıza çok net bir mesaj gönderir. Ben zaten bolluk içindeyim. Bu mesaj sizin bütün frekansınızı değiştirir ve sizi daha fazla bollukla aynı hizaya getirir.
Yani bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en ama en önemli nokta şu. İç dünyanız dış dünyanızı yaratır. Bu kadar basit. İçinizdeki o bahçeye ne kadar iyi bakarsanız, onu ne kadar güzelleştirirseniz, dışarıda göreceğiniz yansımalar da o kadar parlak ve bereketli olur. Unutmayın, asıl yaratıcı güç dışarıda bir yerlerde değil, her zaman sizin içinizde.
Ve şimdi sıra sizde. Kendi kendinize sürekli anlattığınız o eski, sınırlayıcı hikayeleri bir fark edin. Param yok, başaramam, şanssızım gibi. Çünkü unutmayın, o hikayeler sizin gerçeğiniz haline geliyor. O zaman size son bir soru. Bugünden itibaren kendinize hangi yeni, hangi daha güçlü, hangi daha bereketli hikayeyi anlatmaya başlayacaksınız?